Merhaba sevgili dostlar, ben Veysel Özdenk. Bu videoda size bilgisayarınızın içerisinde özel bir dosyanızı ya da birden fazla özel dosyalarınız varsa Windows içerisinde simgesi görünmeyen ve klasör ismi görünmeyen bir klasör oluşturacağız. Ve bunu da gizli klasör olarak masa üstünde size uygulamalı olarak göstereceğim. Bu dosyayı da kimse fark etmeden içerisine özel bilgilerinizi atabilirsiniz. Şöyle ekranda da göstereyim. Bu klasörü nasıl oluşturacağız? Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Şimdi bilgisayarımızın içerisinde bu simgesi görünmeyen ve klasör ismi yazmayan bir klasör nasıl oluşturacağız? Şimdi yapacağımız işlem şu. Masa üstüne farenin sağ tuşuyla tıklayarak ekrana gelen listeden yeniye gelerek klasörü tıklıyoruz. Masaüstümüze bir klasör oluşturuldu. Şimdi ilk yapacağımız şey bu yeni klasöre isim vereceğiz. Bunu yapmamız için Windows 10 ve öncesinde kullanacağımız şey şu. Sol taraftaki kontrol Windows penceresi alt tuşlarını alt tuşuna basılı tutarak 0 160 yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Eğer Windows 11 kullanıyorsanız
Numpad tuşları olmadığı için Q klavyedeki harflerin üzerinde yer alan sayılar bende çalışmadı. Belki sizde çalışabilir.
Bunu yapmanız için başlatı tıklayarak buradan karakter eşlem yazarak ekrana gelen sembollerden de boşluk karakterini şu şekilde seçiyoruz ve alt taraftan karakterimiz seçiliyken kopyalaya tıklıyoruz ve şu yeni klasörümüzün üzerine gelerek de yeniden adlandır diyerek de biraz önceki kopyalamış olduğumuz sembolü yapıştırıyoruz ve dosya ismimiz isimsiz oldu. Şimdi gelelim bu klasörün simgesini nasıl değiştireceğimize. Klasörümüzün üzerine geldiğimizde farenin sağ tuşuyla tıkladığımızda ekrana gelen listeden en altta özelliklere tıklıyoruz. Daha sonra ekranımıza gelen bu pencereden sağ tarafta özelleştire tıklayalım. Özelleştire tıkladıktan sonra ekranımıza şöyle bir sayfa geliyor. Buradan alt kısımda klasör simgeleri kategorisi içerisindeki simge değiştire tıklıyoruz. Ekranımıza bu bilgisayar içerisindeki Windows üzerinde kullanılan standart simgeler geliyor. Simge değiştirme ekranı tüm Windows'larda aynıdır. Dikkat ederseniz şu ekrandaki listede çubuğumuzu sağ tarafa doğru çekiyoruz. Burada simgesi görünmeyen bir tane klasörümüz var. Şimdi şunu tıklayarak buradan simgemizi seçiyoruz ve alttaki tamama tıklıyoruz. Ve uygula dediğimizde görmüş olduğunuz gibi masa üstünde bir klasörümüz var ve bunun ne simgesi var ne ismi var. İşte görmüş olduğunuz gibi klasörümüz bu şekilde isimsiz ve simgesiz bir şekilde gizli olarak kullanabiliyoruz. İçerisine tıkladığımda yukarıda dikkat ederseniz adres satırı boş görünüyor. Buraya istediğiniz dosyaları atıp gizlice saklayabilirsiniz. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Ayrıca bu videoyu da kaydet, bir gün lazım olur.
Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yeni videolar geldiğinde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.